Merhaba arkadaşlar, Haydi Çocuklar Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kandil simit yapacağım. Malzemelerimiz 3,5 su bardağı un, 125 gram tereyağı, 2 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 paket hamur kabartma tozu, 1 kaşık yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker. Bana yardım etmesi için abimi çağırıyorum. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun bugün?
<laughs> Kandil simit.
Kandil simidi mi? Şimdi burada 3,5 bardak unun var. 125 gram tereyağı.
2 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu,
Bir kaşık yoğurt.
1 kaşık yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 tatlı kaşığı şeker.
Bir tatlı kaşığı tuz. 2 tatlı kaşığı şeker. O zaman hadi başlayalım yapmaya. Şimdi ilk önce unu döküyoruz.
Unu döküyoruz. Sonra
Tereyağı.
tereyağını döküyoruz. Şimdi de 2 yumurtayı kırıyoruz.
Ben kıyım onu.
Ben kırayım. Şimdi de yağımızı döküyoruz. Şimdi de hamur kabartma tuzu döküyoruz.
Tuzu döküyoruz.
Şimdi yoğurdu döküyoruz. Şimdi şekeri döküyoruz.
Son olarak da şekeri döküyoruz.
Evet, şimdi kapatıp hamurumuzu karıştıracağız.
Şimdi bunu kapatıyoruz.
Kabartma tozu ekleyeceğiz içine. Değil mi?
İçine kabartma tozu ekleyeceğiz.
Defne içine 2 çay kaşığı sirke ile 2 yemek kaşığı su eklemeyi unutmuş. Onu da arada ekledi. Şimdi içine hamur kabartma tozu ekledik. Yine biraz karıştırıyoruz. Evet, hamurumuz hazır.
Şimdi hamurumuza şekil verip yumurtamıza ve susama batıracağız. O zaman şimdi simit şeklini vermeye başlayalım.
Nasıl vereceğiz şimdi simit şeklini?
Biraz hamur alıp şey yapıyoruz.
Yuvarlıyor muyuz? Böyle silindir şeklinde bir şey yapıyoruz.
Simit şekli.
Silindir şekilde.
Silindir şekli şey yapıyoruz. Şimdi hamurumuzu biraz alıyoruz. Yuvarlak yapıp hafif ezip parmağımıza veriyoruz. Sonra da bunu yumurtaya batırıp sosuna batırıp tepsimize koyuyoruz. Şimdi simitlerimizi yaptık. Fırına vereceğiz. Şimdi fırına götürüyorum. Şimdi simitlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel olmuş. <laughs> Mutlaka siz de deneyin. Evet, bu videomuz burada sona eriyor. Hoşça kalın.